Ahıska Türklerinin seksen bir yıl önce yaşadığı büyük sürgün sanatın diliyle bir kez daha hatırlatıldı. Göç sırasında çekilen acılar İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'ndeki resim sergisi ve tiyatro oyunuyla anlatıldı.
Milletimin adına gerçekten çok sevinçliyim. Unutulmamak güzel bir duygu. Ee, sergi çok güzel, duyguları çok güzel yansıtıyor. Eserleri çok beğendik ve o duygudan çıkabilmemiz büyük ihtimalle uzun bir süre alacak.
Atatürk Kültür Merkezi Savaş ve Göç sergisine ev sahipliği yapıyor. Sergideki Ahıska Türkleri bölümü ise sürgünün acı hatıralarını resim ve hikayelerle yeniden gün yüzüne çıkarıyor.
Bu projemizin e, temel amacı, hedefi Ahıska Türkleri sürgününü sanatın e, gücüyle, sanatın e, anlatım gücünü kullanarak insanlara ulaştırmak.
Yedi eserle katıldım. Tabii ki insan çizerken çok etkileniyor ve <laughs> gözyaşlarıma hakim olamadığım zamanlar oldu.
Arkasındaki hikaye gördüğünüz gibi büyük babamızın yaşadığı an, annesiyle kız kardeşi su almak için dışarıya çıkıyor vagondan. Tren onları beklemezden gidiyor çocukla birlikte. Ee, çocuk da sonra zaten yetim kalıyor. Aileden aileye geçiyor. Ama büyüyünce zaten annesini bulmaya çalışıyor ama öyle de bulamıyor.
Çok beğendim, çok etkileyici. Bir insanın vatanından sürülmesi gerçekten çok acı verici bir duygu.
Bu fikri başımdan ata bilmirəm.
on sekiz kişilik profesyonel kadro tarafından sahnelenen Kara Leke tiyatro oyunuyla da sürgünde yaşananlar izleyiciyle buluşuyor.
İstanbul, e, Antalya, Bursa ve Ankara'da gösterimini yaptı. Şu ana kadar yaklaşık üç bin kişi izledi ve gittiği her yerde de gerçekten büyük bir beğeni topladı.
Oyun Ahıska Türklerinin en yoğun yaşadığı coğrafyalara taşınacak. Azerbaycan, Kazakistan ve Kırgızistan'da da sahnelenecek.